Gol Yolları TV'den herkese merhaba. Hoş geldiniz hocam, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam yine gündemimiz yoğun. Transfer haberleri var, maçlar var.
Oldukça iyi. Transfer dönemini bitirdik. UEFA listelerini güncelledik. Kulüpler olarak teslim edildi.
Evet.
Ardından yeniden bu hafta sonunun başlamasıyla beraber lige tekrar dönüş yaptık.
Evet hocam, şimdi konularımıza geçmeden önce...
Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtin lütfen.
Evet hocam, Fenerbahçe Kante'sine kavuştu hocam. Öyle ya da böyle, uğraşa uğraşa, aralara kimler girmedi ki, neler girmedi ki.
O
Siyasi meseleye bile dönüştü.
zaman şöyle yapalım. Önce bir Fenerbahçe bölümü yapalım.
Evet hocam.
Ardından Galatasaray bölümüyle gündemimizi bitirelim.
Evet hocam, şimdi Fener kavuştu kavuşmaya da bir sorun var hocam.
Beşiktaş'a da değinebiliriz ama
Santrafor yok.
evet, santrafor yok.
Santraforsuz kaldı Fenerbahçe.
Yani yeterli bir orta saha rotasyonu varken Fenerbahçe'nin iki orta saha Guendouzi ve N'Golo Kante'yi alarak orta sahayı artık arşa çıkardı diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz ki N'Golo Kante'yi kimse inkar edemez herhalde.
Kesinlikle.
Burada tek soru işareti Kante'de Arabistan'dan geliyor olması. Yani 4 yıldır sanırım Arabistan'daydı. Oranın temposundan sonra Türkiye Ligi'ne veya işte Avrupa Ligi'ne nasıl uyum sağlayacak bu. İkinci soru işareti de yaşı.
Evet hocam.
Ama yaşı da ne olursa olsun Kante gibi bir adam tribünlere insan çekmek için, taraftar çekmek için veya yeni nesil gençlerin Fenerbahçe'ye kazanımı için önemli bir transfer diyebiliriz yani.
Kesinlikle hocam. Ki zaten Kante elit bir sporcu hocam. Bunun şöyle bir avantajı var. Kante dediğimiz futbolcu 34 yaşında olsa da hani vücut yaşı kesinlikle 34 değil yani.
35.
35 pardon hocam. Vücut yaşı kesinlikle bu değil.
Evet ya, Kante kendisine bakan profesyonel bir sporcu. Ronaldo gibi, Messi gibi bu tarz, ya işte daha önce ligimizde Mertens'i gördük. Bu tarz futbolcular kendilerine baktığı takdirde uzun yıllar futbol oynayabiliyorlar ki işte önümüzde örnekler var. Yine Avrupa'da oynayan bir Lewandowski örneği var mesela.
Tabii.
Modric örneği var. 40 yaşına geldi, hala İtalya'da elit düzeyde futbol oynuyor. Bu tarz örnekleri var. Yani Kante de başarılı olacaktır ama buradaki uyum süreci, bu atletik performans üzerine olan yüklenme ve sakatlıkla ilişkisi önümüzdeki günlerde konuşulmaya devam edecek diye düşünüyorum.
Tabii.
Olumlu performans verirse futbolcunun profesyonelliğiyle, olumsuz performans verirse Arabistan Ligi'ndeki antrenman temposu, koşu temposuyla.
Evet hocam. Yani burada sorun aslında Kante'nin yaşı değil hocam. Yani bu ülkede Drogba'lar geldi. Hani Van Persie'ler geldi.
Ama geldiği ülkeler, geldiği ligler önemli.
Dzeko'lar. Tabii.
Şimdi o gelen futbolcuları sayıyorsun. Elit liglerden gelmiş futbolcular ve üst düzey antrenmanla geliyorlar.
Oradan sonra Türkiye Ligi'nde performansı bir şekilde veriyorlar. Ama Arabistan'dan örnek mesela Fenerbahçe'ye Talisca geldi.
Evet.
Talisca'nın performansını yükseltmesi yarım sezon sürdü.
Evet, bayağı zaman aldı hocam.
Yarım sezon sürdü. Kante sezonun kalan bölümü için de performansını erken yükseltirse şampiyonluk yolunda Fenerbahçe'ye katkı sağlayacaktır.
Evet. Bazen tam tersi de olabiliyor hocam. Mesela En-Nesyri örneği var. Şimdi tekrar gönderdik Arabistan'a, ancak adam Arabistan'da oynuyordu.
Hı hı.
Şeyde, İngiltere'de oynuyordu. Fas'ta oynuyordu. Bir tek Fenerbahçe'de oynamadı garip bir şekilde.
İyi de şöyle bir bakmak lazım En-Nesyri'nin performansına. Bu adam geldiğinden beri Fenerbahçe için kaç gol attı?
Evet.
Osimhen'le kıyaslanıyordu. Yani kıyaslanmayacak bir düzey <laughs> tabii de Osimhen'le kıyaslanıyordu.
Yani ilginç bir sporcu hocam. Aslında iyi bir sporcu, kesinlikle elit bir sporcu ama Fenerbahçe'de bir anda kesim motoruna dönüyor.
Ya,
Kesiyor kendini, duruyor yani. Hani yapması gerekeni yapmıyor.
ya orada farklı etkenler var.
Tabii.
Fenerbahçe'nin oyun tarzı, Tedesco'nun istekleri gibi farklı etkenler var. Bu da performansın önemli bir belirtisi diyebiliriz aslında.
Çok doğru hocam. O zaman son olarak şimdi hı hı.
Ya daha arada Kante ile ilgili konuşmamız gereken şeyler var yani.
Tabii ki de.
Transfer döneminde yetişmemesi, Arabistan'dan evrakların önce yanlış gönderilmesi, sonra Fenerbahçe'nin açıklaması, transferle ilgili olumsuz sürecin olduğunu belirterek transferle ilgili artık nasıl diyeyim ilginin olmadığı, üzülerek bildirilmesi, ardından Cumhurbaşkanımızın Arabistan ziyareti, orada yaptığı görüşmeler, sonrasında Kante'nin Türkiye'ye gelişi.
Evet hocam ya başa gelmeyen kalmadı. Ronaldo bile kriz çıkardı hocam. Yani Ronaldo tarafında da büyük krizler var aslında.
Evet.
Adam takımdan falan çekiliyor gibi hocam. Ülkesine döndü bir dünya şey. Yani kadroya kendi girmedi falan. Yani bunlar normal şartlarda çok büyük şeyler. Bir hayal edin hocam, Galatasaray'da Osimhen diyor ki ben oynamıyorum diyor. Ülkesine dönüyor. Yani
Gördük Beşiktaş'ta Rafa Silva örneği.
ha evet.
Ligimizde gördük. Çok uzakta aramaya gerek yok.
Evet doğru hocam. Ya bu sezon o zaman çok garip bir sezon hocam. Sadece bizde de değil, dünya geneli futbol.
Bu sezon evet garip sezon. Ama Fenerbahçeli taraftarlara sormak lazım mesela. Hani Fenerbahçe siyaset üstüdür, siyasetle işi yoktur tarzında yorumlar yapan Fenerbahçe taraftarlarına Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın desteğiyle almış olduğu N'Golo Kante hakkında ne düşünüyorlar? Bunları bu transferle ilgili yine Fenerbahçe Kulübü'nün yapmış olduğu teşekkür yayınlaması vardı.
Evet, direkt Saadettin Saran mesajıydı hocam.
Evet. Bununla ilgili bir açıklama vardı. Fenerbahçe taraftarı bununla ilgili ne düşünüyor? Hala aynı düşüncedeler mi? Tırnak içinde sormak lazım.
Yani çok doğru hocam. Bakalım ne düşünüyorlar. Yorumlarda yazarlarsa mutlu oluruz.
Tabii ki. Az önce söyledik. Orta saha rotasyonu oldukça güçlüyken iki orta saha daha almış olması ama santraforsuz kalmış olması.
Ha, gelecektim oraya, evet. Kim kimi besleyecek hocam? Şimdi ne olacak?
Yani santraforsuz kaldı.
Yani
Yani zaten santrafor bölgesinde eksiği vardı. O eksiğin üstüne iyi kötü kör topal En-Nesyri'yi gönderdi. Halen daha eksiği var ve büyüyerek giden bir eksik var. Oraya bir Sidiki Cherif adında futbolcu geldi. Oyuncunun Fransa liginde oynadığı müsabakalara bakıldığın zaman hep böyle geniş alanda oynayan bir futbolcu. Ama Fenerbahçe gibi rakip takımların deyim yerindeyse kalesinin önüne otobüs çektiği takımlar karşısında nasıl bir performans gösterecek? Yani Cherif güçlü bir fiziğe sahip ve sprinter. Yani önüne aldığı zaman topu gidebilen bir futbolcu ve kolay kolay da yıkılmayan bir futbolcu. Aslında ligimizde başka bir takıma gelmiş olsa fark yaratabilecek bir futbolcuyken Fenerbahçe'de nasıl bir performans sergileyecek merak ediyoruz. Hani rakip savunmalarla boğuşur. Ondan yana Fenerbahçe taraftarının şüphesi olmasın. Ama açık alanda etkili olan savunmalarla o açık alanda yırtıcı özellikleriyle etkili olan bir santraforda önünde koşu mesafesi bulamayacağı, daha önce işte Fenerbahçe'de oynayan Dzeko vardı. Dzeko nasıl istasyon oluyordu futbolculara? Daha çok çevresindeki oyuncuları oynatıyordu. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan aslında o tarz bir santrafordu. Ama bu tarz olmayıp da daha böyle sprinter bir santrafor alınca yine bende bir soru işareti uyanıyor. Umarım iyi performans verir ama soru işaretini barındırıyor.
işin kötüsü eldeki tek şans hocam. Başka yok.
Evet.
Yani şimdi başka bir seçeneğin yok.
Yani Jhon Duran gitti mi gitmedi mi henüz
Ya gitmese de sakatlanıyor hocam zaten. Bir şeye yaramıyor ki.
yazık.
İki maç oynuyor. Üçüncü maçta sakatlanıyor.
Bununla ilgili de bir açıklama yapmadı hala Fenerbahçe Kulübü. Jhon Duran tarafında olaylar ne durumda bilmiyoruz.
Yani oynasa belki iş yapacak. Onu da bilmiyoruz hocam.
Ya John
Oynasa yapacak belki ama 3 maçta bir sakatlanıyor adam yani.
Duran dediğimiz oyuncu İngiltere Premier Ligi'nde performans vermiş. İyi de performans vermiş bir futbolcu.
Kesinlikle.
Hani oynarsa tabii ki de katkıda bulunacak Fenerbahçe adına ama yani tamamen bir belirsizlik. Yani bir Rafa Silva süreci gibi görebiliriz onu da.
Evet hocam. Yani bu oyuncular niye depresyona giriyor hocam? Ben anlamıyorum bu oyuncuları ya. Ya çok büyük paralar dönüyor.
Bilemiyorum.
Kulüpler büyük kulüpler. Her biri Avrupa'da oynuyor. Yani bu nasıl mümkün olabilir ya? Çok garip geliyor bana.
Bak yine Sidiki Cherif'le ilgili şöyle bir dipnotta geçelim. Tedesco'nun oyun tarzına göre önde basan, rakibi presle boğmaya çalışan bir futbol anlayışına sahip hocanın Sidiki Cherif'le bunu yapabileceğini söyleyebilirim. Çünkü enerjisi kolay bitmeyen, pres yapmayı, top kazanmayı seven bir futbolcu.
Ama bu kazandığı topları olumlu kullanacak ayak var mı? O tartışılır.
Bakacağız hocam artık buradan sonrası.
Yani böyle bir oyuncu, yani şöyle söyleyeyim, kariyeri boyunca bir tane bile asisti yok diye biliyorum.
Trabzonspor Fenerbahçe derbisinde Kante'ye şans verilecek muhtemelen.
Evet.
Orada bir göreceğiz ama zaten bu da ağır bir süreç. Aslında direkt olarak aldığın yıldız futbolcu koşulları ağır bir derbide oynatmak. Çünkü tartışılamaz Trabzon'un kendi evinde büyüklüğü hiçbir takım için. Orada zor bir müsabaka geçecek aslında. Fenerbahçe'nin eksik santraforu da bir yerde eksikliği gösterecek. Buradaki puan kaybı nelere sebep olur? Olası puan kaybı.
Trabzon'daki olası puan kaybı Galatasaray'ın da maçlarını kazanmış olması halinde Galatasaray'ı şampiyonluk yolunda hani 3-5 adım öne geçirir, öyle söyleyeyim.
Evet, Trabzon'un önüne de bir şans verir.
Galatasaray'ın fikstürü, Galatasaray'ın kalan fikstürü Fenerbahçe'ye göre çok daha zor. Hep zor deplasmanlara gidecek. Yani 8 tane zor deplasmanı var. Bir de içeride Fenerbahçe derbisi var. Zaten 14 hafta kaldı.
Evet hocam.
Yani Fenerbahçe'nin zor deplasman sayısı diyebileceğim bir Trabzon, bir de Beşiktaş deplasmanı var sanırım.
Evet, bir de kendi bir de Galatasaray var işte hocam ama o da yine kendi şey.
Pardon, bir Trabzon, bir Galatasaray deplasmanı, içeride de oynayacağı bir Beşiktaş maçı.
Evet.
Yani nispeten görece olarak söylüyorum. Fenerbahçe'nin fikstürü Galatasaray'a göre daha rahat geçecek gibi. Burada şöyle bir şey var. Sezonun ilk yarısında da aynı zorlu deplasmanlara Fenerbahçe gitti.
Evet.
Yani sezon başı ya bu nasıl fikstür diye konuşan bazı medya mensupları veya işte sosyal medya fenomenleri, fenomencikleri vardı diyelim. Onlar bu şekilde bir taşlamada bulunuyorlardı ya. Şimdi <laughs> aynı fikstürü Galatasaray yaşıyor. Bu nasıl fikstür diye onlar da mı söylesin?
Ya,
Sonuçta herkes 34 tane maç yapacak.
aynen öyle. Bunun eşitliği yapılamaz.
17 tanesi kendi sahasında, 17 tanesi deplasmanda.
Aynen öyle. Bunu nasıl eşitleyebilirsin ki zaten hocam? Bu mümkün bir şey değil yani.
Yani,
İlla ki birinden biri sezonun ya başında ya sonunda daha zor olacak.
evet.
Yani bilmiyorum hocam ya neler olur. Yine çekişmeli gider mi? Gider muhtemelen.
Bu arada Fenerbahçe kimi yazmıştı UEFA listesine?
İnşallah Tarık Ederson, Çağlar, Yiğit Efe, Mert Müldür, Oosterwolde, Semedo, Skriniar, Arça Brown, İsmail Yüksek, Guendouzi, Fred Kante, Alvarez, Levent Mercan, Oğuz Aydın, Talisca, Kerem Asensio, Nene, Sidiki Cherif. Yani Musaba yok.
Musaba yok. Yani kanat rotasyonuna baktığın zaman daha önce konuşuyorduk ya hani Nene ve Kerem Aktürkoğlu'ndan alamadığı performansın 5 katını yaklaşık 8'de 1'i fiyatına almış oldu. Musaba'dan veriyordu. Musaba'dan alıyordu Fenerbahçe. Ama Avrupa rotasyonuna baktığımızda Musaba kadroda yok. Neden?
İlginç bir tercih hocam.
İlginç işte, Galatasaray'da da aynı ilginçlikler var. Onun için bunlara bir parantez açmak istedim.
Ki Galatasaray konuşurken ona da geleceğiz hocam. Onun da kadro tercihine bakacağız.
Evet. Yani Musaba Fenerbahçe'de Asensio ile beraber maç çözen adamdı. Son dönem performanslarına baktığımızda.
Ki bence gayet hala da iyi gidiyor hocam Musaba.
Neden yazılmadı ama?
Ya bunun bir sebebi acaba politik falan bir şey var mıdır hocam? Orasını da detaylama bilmiyorum ama.
Bence hiç onunla alakalı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bence Tedesco Kerem'le Nene'ye güveniyor. Ondan kaynaklı böyle bir tercihte bulundu diye düşünüyorum.
Yani şimdi bunu taraftara soracak olursan hocam sence kime güvenir? Kerem Nene mi?
Bugün Fenerbahçe taraftarına sor.
Musaba mı?
Kerem'i bırak Şampiyonlar UEFA kadrosunu, ligde bile kadro dışı bırakmak isteyen çıkabilir.
Kesinlikle hocam, yani Kerem ya en başından beridir ben de bir Fenerli olarak benim Kerem'e karşı tavrımı görüyorsunuz hocam maçlardan sonra. Çünkü
Ben Kerem Fenerbahçe'ye gelirken sana bunu söylemedim mi peki?
evet hocam ya gelirken konuştuk bunları zaten daha. Bilmiyorum, Galatasaraylıların da hepsi aynı şeyi söylüyor. Fenerlilerin de hepsi aynı şeyi söylüyor ama yönetimlerde neler dönüyor ya da neler oluyor diyelim ya da hani teknik direktörler ne düşünüyor onların açısını bilmediğimiz için hani neyle bu hamleleri yapıyorlar?
Abi bunun yönetimle alakası yok. Bunun yönetimsel bir açıklaması olamaz bence. Yani
Sonuçta yönetim oyuncuyu alıyor mu? Alıyor hocam.
alıyor ama bunun dediğim gibi yönetimsel bir açıklaması olduğunu düşünmüyorum.
Yani doğru. Doğru hocam. Bu biraz teknik ekiple alakalı.
Ya Tedesco fazla güveniyor ya da kafasında farklı bir yapılanma var. Kerem'i belki santrafor mevkisine atacak. Bilmiyoruz.
Bilemiyoruz hocam. Santrafor olarak peki sence ne yapar hocam?
Oynadığı maçlar var. Galatasaray'da da oynamış olduğu maçlar var. Milli takım düzeyinde de oynamış olduğu maçlar var. Yeri geldi Benfica serüveninde de oynamış olduğu maçlar var. Belki de Kerem'i santraforda düşünecek çoğu maçta.
Hmm. Olabilir hocam ki zaten Kerem Galatasaray'da aslında evet Galatasaraylılar da kızıyordu ona bazen gerek kaçırdığı pozisyonlar olsun gerek verdiği pozisyonlar olsun ama Galatasaray'daki Kerem'i göremiyoruz hocam. Benfica'daki Kerem'i göremiyoruz. Yani Fener'de aynı kişi oynamıyor.
Abi bak Türkiye liglerinde bu tarz transferlerin işte transfer çalımı dediği elinden aldığı oyunculara bak %90'ında hep böyle bir şeyle karşılaşırsın. Galatasaray Zaha örneği var Fenerbahçe'nin elinden aldığı. Daha önce yine bu tarz transferler var. Ama bunlardan bir türlü fayda, verim alamıyor. Ya kolay kolay alamıyor. 10 tane ise bir tanesinde faydalı oluyor. Diğer 9 tanesi tutmuyor yani.
Zarar.
O uyuşmazlığı yaşıyorlar.
Ama kulüplerde ısrarla hani psikolojik üstünlük, psikolojik üstünlük bu şeyin peşinden giderek hem kendi kasalarına zarar veriyorlar, hem futbolculara zarar veriyorlar, hem de taraftara boşuna sinir yüklüyorlar.
İyiymiş. Doğru hocam. Ben burada şunu anlamıyorum ama hocam. Şimdi Tedesco hep şunu dedik. Mourinho'nun kadrosuyla oynuyor. Tamam güzel, evet Mourinho'nun kadrosuyla oynuyor. Sen şimdi kendi kadronu kurdurdun. Yarı takımda aldın alacağını aldın, güzel transferler yaptırdın. Yönetimin de seni destekledi, arkanda durdu. Bak Kante'yi almak için ne savaş verdi. Kimleri kimleri almak için uğraştı. Hala da uğraşıyor. Yaz döneminde belki bambaşka transferler yapacak. Yönetim seni dinliyor. Sen ne istersen onu yapıyor. Sen niye peki bu kadroyla gidiyorsun? Yani bana çok saçma geliyor hocam. O zaman burada da şeyi diyemiyoruz biz. Sen Kerem'i oynatıyorsan ben sana şunu diyemem. Sen Mourinho'nun kadrosuyla oynuyorsun diyemem. Demek ki sen bu adamı oynatmak istiyorsun.
Tercih.
Sen tercih ediyorsun yani.
Hoca tercihi. Ya Musaba Tedesco döneminde gelen futbolcu.
Evet, onun transferi direkt yani.
Ama UEFA kadrosunda Musaba yok. Kerem var. Ya bizim görmediğimiz farklı şeyler görüyor demek ki Tedesco Hoca diyelim.
Bakalım hocam, zaman bize göstereceğiz. Öyle diyelim hocam. Yine iyi tarafından bakalım.
Fenerbahçe'yi yavaştan kapatalım.
Evet hocam, yine
Kapatmadan önce Skriniar'a verilen 2 maçlık ceza uygunsuz hareketten var. Bunun ederi 2 maç mıydı? Onu tartışmak lazım. Bilemiyorum ama bu Fenerbahçe camiasında artık hani bir gol sevinci dendi, hedeyip geçildi. İkincisi tiki var dendi, geçildi. Artık iş gol sevincinden de tik işinden de çıktı, başka yerlere doğru gidiyor. Yani okulda öğrenciler, sokakta insanlar birbirine bu hareketleri yapmaya başlıyorken federasyon sonunda diyelim artık toplum baskısı mı veya başka bir şey mi, adını siz koyun. Sonunda bir ceza vermeyi layık gördü.
iki maç kadar.
2 maç kadar.
Yani bu da ne getirir hocam, ben söyleyeyim direkt. Burada iki maçsa yarın Galatasaray da bunu yapar. Beşiktaş da bunu yapar. Trabzon da yapar, o da yapar, bu da yapar.
Ya bir derbide böyle bir şey olduğunu düşünsene.
Kışkırtıcı hareket hocam seyirciye karşı.
Ya bir derbide böyle bir şey olduğunu düşünsene.
Kışkırtıcı hareket. Sonra Sulu derbiyi tekrar yaşarız. Bir olur, iki olur, üçüncü de Sulu derbiyi tekrar yaşarız. Yani biz bunları görmek istemiyoruz. Ben kişisel olarak bunu görmek istemiyorum. Rekabet görelim, dostluk görelim, bir şey görelim. Ya kavga da olur, bu futbol bu olur yani. Hani bu İngiltere futbolunda da oluyor, şeyde de oluyor ama hani böyle saçmalıklardan kavga görmeyelim mesela.
Ya illa ki olur.
Hırstan olsun, bir şeyden olsun ama işte
Aynen. Topa karşı olan hırstan olur bak. Hani onu da görmeyelim de topa karşı hırstan böyle bir sertlikten bir kıvılcım çıkabilir ama yatışır geçer.
tabii.
Ama bu tarz hareketlerin affı olmamalı yani.
Kesinlikle. Ya empati şöyle kurulsun hocam. Bunun takım tutmayla alakası yok. Çoluğunla çocuğunla gelmişsin maça. En önden izliyorsun. Adam senin yüzüne karşı, çocuğuna karşı bu hareketi yapıyor mesela.
Aynen öyle.
Nasıl bir hareket bu şimdi? Nasıl tasnif edersin, ne dersin?
Federasyondakilerin demek ki hoşuna gidiyor. Açıp açıp izliyorlar yani böyle.
Demek ki hocam. Onlar çocuklarıyla beraber demek ki bunları izliyorlar. Çocuklarına bunu uygun görüyorlar.
Yok yani tekrar tekrar böyle izliyorlar ya, en son artık cezaya şey gördüler.
Garip hocam.
Gülünecek işte. İzahı olmayan şeyin mizahı olur derler ya, işte onu yaşıyoruz.
Kesinlikle hocam.